Evet sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz son zamanların trend fuarcılığı veya trend mesleği diyelim, tesbihçilik arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dördüncüsü yapılacak fuar. Çok büyük çalışmalar var, çok büyük heyecan var. Türkiye'nin her yerinden fuarın katılımcıları var. Hatta dünyadan katılımcıları var. Şimdi bakıyorsunuz tesbih yani bir zamanların belki bir dini sembolüydü. Sonra efendim işte insanlar stres atmak için kullanır oldular. Şimdi tesbih biliyorsunuz normali, orijinali 33'lüdür. Ama onun 99'lusu var, 300'lüsü var, 500'lüsü var, 1000'lisi var. Ama bazı kültürlerde onun 35'lisi var, 43'lüsü var, 50'si var. Bazen stres atmak için işte 16'sı var. Efendim her türlü madenden tesbih yapılıyor. Yani uçak camından tesbih yapılıyor. Efendim taşlardan, kıymetli madenlerden tesbih yapılıyor. İşte efendim kemikten, fil dişinden, efendim geyik boynuzundan tesbih yapılıyor. Efendim çekirdekten yapılıyor, andızdan yapılıyor. Yani her şeyin tesbihi yapılıyor. Sonra altından, efendim gümüşten, platinden yapılıyor tesbihler. Yani şu an tesbihe bakıyorsunuz, en güzel tesbihler kehribardır. O yani çam sakızının fosillerinden yapılan tesbihler. Efendim gramla satılıyor. Yani bir ziynet eşyası gibi kullanan var. Birbirlerine hediye için tesbih götürenler var. Yani değerli bir obje oldu. Tabii bunların ticareti de uluslararası oldu. Yani diyelim ki de burada tesbihçiler var. Türkiye'nin en büyük tesbihçileri biliyorsunuz Adana'da. Efendim atölyeleri yurt dışında. Veya diyelim ki burada yapılıyor, yurt dışına satılıyor. Yurt dışında yapılıyor, buraya geliyor, buradan başka yere ihraç oluyor. Buna benzer. Tesbih de önemli bir ticaret emtia oldu arkadaşlar. Gelir de elde ediyorlar. İşte bu tesbihçiler şimdi Eylül'ün 11 ile 14'ü arasında Adana TÜYAP Fuar Merkezi'nde buluşacaklar. Bana haber eden, telefon açan efendim Türkiye'nin dört bir yanından tesbihçiler var. Orada buluşacağız. Onlarla röportajlar da yapacağız. Ama tabii ki bizim Adana'daki tesbihçiler daha heyecanlı. Onlarla da röportaj yaptık arkadaşlar. Buyurun.
Merhabalar değerli dostlar. 11-14 Eylül arasında Adana'da TÜYAP Kongre Merkezi'nde yapılacak olan fuarda zeyrek kutu da var. Zeyrek kutuda neler var? Kadife kutu, deri kutu, karton kutu, yani bir tespihçiye lazım olacak çanta, kutu, her çeşit envai çeşit kutularımız mevcut ve değerli dostlarımızı fuarda görmekten onur ve gurur duyarız.
Merhaba arkadaşlar, Ahmet Çelik ben, Adana Başdurak Tespihçiliğin sahibiyim.
Bu sene Adana'da düzenleyeceğimiz 4. fuara 9. ayın 11'inde bütün esnaflar katılacaktır. Katılımda bütün esnaf arkadaşlarımı ve Türkiye'de herkesi bekliyorum. Güzel katılımlar oluyor. Dünyanın her yerinde farklı farklı insanlar geliyor. Sadece dünya değil, Türkiye'den de çok insanlar falan geliyor. Fuarda satışlar çoğunlukla toptan üzerine yapılıyor. Gelen arkadaşlar da fuarda toptan fiyatına perakende de ürün alabiliyorlar. Elimde gördüğünüz ürün damla kehribardır bu. Bunun madeni Myanmar'da yetişiyor. Belki milyon sene önceki bir fosilden yapılmıştır bu. Zamanla toprağa, topraktan da suya, sudan da karaya vuruluyor. Taş halinde, kaya halinde. Kaya halinden de biz bunları aldığımız zaman güzel bir şekilde bunları işliyoruz. Böyle tesbih, bileklik, kolye, bunlar kolye, şunlar imame. Şu hale getiriyoruz. Bu ürünümüzü de tezgahlarda ya da dükkanlarda falan sergiliyoruz. Adana Tesbihçiler Çarşısı, Karasoku Mahallesi. Türkiye'nin her yerine bırakın, Türkiye'yi dünyanın her yerine gönderiyoruz. Almanya, İsviçre, Fransa, neresi olursa olsun dünyanın her yerine kargoyla ürün gönderiyorum. İleride belki altın yerine, para yerine tesbih kullanmayı tavsiye ederim. Çünkü sürekli değer kazanan bir şey. Hiçbir zaman değerini kaybetmiyor. Bu sene 100 dolara aldığınız bir ürün seneye 150-200 dolardır.
Cümleten selamünaleyküm değil mi?
Merhabalar cümleten selamünaleyküm. Eylül 11-14 arası tesbih fuarımız vardır. Cümleten herkesi bekleriz. Ben Mezarcı Abdullah ve TK Toptan ailesi olarak herkesi bekleriz oraya. Sizleri görmek bizi duygulandırır, şeref verir inşallah.